İstanbul'da. O da çok gurur vericiydi.
Biraz belki abartılı olacak ama üniversite sanayi işbirliği anlamında bir eksiklik varsa gelin değerli başkanımın yakasına yapışın. Bizim bir NG logomuz var. Belki görmüşsünüzdür. Bu NG logosu öğrencilerin bize hediyesidir. Bunların çok yararlı olduğunu söylemek istiyorum. Kadın girişimciler konusunu çok önemsenmesi, özellikle gönlümden geçen bir akademisyen hanım arkadaşımızın da şeyde bulun, bir veya birden fazla kadın girişimciler kurulunda bulunmasını çok isterim, çok arzu ederim. Bu konuda sizin de gayretiniz olursa.
Var zaten.
Var mı?
Ya,
Evet.
kadın
Şimdi, yani 23 yıl beni taşıdı Ahmet Bey. <clears throat> Şimdi tabii meclis başkanının bir odası var. Meclis başkanının odasındaki masaya da ben bir defa oturmadım. Ahmet Bey'in masada isimliği vardı. O ayrıldı. Şimdi onun fotoğrafını meclis başkanlığı odasına astım. Yönetimde katkı veriyorum. Bilgilerimden, tecrübelerimden yararlanıyorum. Tabii benim işin içinde olmamış olmam benim de yerimde bir eksi faktör oluşturmuyor hiçbir zaman. Hatta daha da fazlası oluyor. Tavşanlı'nın bendeki etkilerini anlatmaya çalışayım çok kısaca. Bilenler vardır herhalde. <clears throat> Biz 1973'ten 2003 yılına kadar 30 yıl Değirimsaz kömür işletmelerini çalıştırdık. Bu bakımdan Tavşanlı'ya bir ekmek şeyimiz var, borcumuz var. Bu anlamda çok da destek gördük biz şeyden, Tavşanlı'dan. İkincisi, organize sanayi bölgenizi çok takdirle karşılıyorum. Buraya gelirken tekrar gördüm Ahmet Bey dedim, bakın dedim bu Tavşanlı'nın eseridir. Tavşanlı bunu becerdi. Sadece becermekle kalmadı. Çok değerli yatırımcılar da getirdiler. Biliyorsunuz bir Tavşanlı firması Türkiye'nin 500 büyük firmasının içerisinde orta sıralarda yer aldı. Bu çok ciddi, çok önemli başarıdır. Onun için tebrik ediyorum. Bu başarının temelinde Davut Bey'in de gayretleri var, başarıları var. Nasıl etti, nasıl yaptı, gittiler o yatırımcıları getirdiler buraya. Organize sanayi bölgesinin genişletilmesi çok zor bir olaydı. Bürokrasiyi aşmak çok zor bir olaydı. Maşallah onlar da o şeyleri de aştı, engelleri de aştı. Ve
Efendim sözünü kesen burada. Hiç alakası yok. Siz bizim önümüzü açtınız, siz bizim elimizden tuttunuz. Cumhurbaşkanımızla siz görüştürdünüz. Siz olmasanız biz bunları nerede yapacağız yani? <laughs>
Belediye başkanı, ben hiç şeyde olmam. Sadece bilgilerimi aktarırım.
Ya Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Şimdi.
Rifat Beyi Rifat Bey yapan Tavşanlı'dır.
Evet.
Sene 2002 Yönetim Kurulu Başkanımız rahmetli Fuat Bey istifa etti. Onun yerine bir başkan bulunması lazım. 15 yönetim kurulu üyesinden 14 tanesi oda başkanı, bir tanesi meclis üyesi. Statüye göre eğer top başkan olur ise kendi şeysinden istifa etmesi lazım. Hiçbir tanesi geleceği görmediği için istifa etmek istemediler ve Rifat Bey'i de yönetim kurulu başkanı yaptılar geçici olarak. Biz beraber yan yana çalıştık, beraber şey yaptık. Rifat Bey'e dedim ki, bakın dedim, bizim insanlarımız ikili ilişkilerden çok etkilenir. Biz 365 odağı borsayı dolaşacağız. Ama dedim bir şartım var, bunu dedim Kütahya'dan başlayacaksınız. Gerçekten beraber biz 365 oda ve borsayı dolaştık. Oralarda büyük puan topladı. Sonra şey oldu, geldi, şey olacak, seçimler olacak. Geldi, ilk şeyi bizden başlayacak. Bizden başlayacak, çıkıyor, Polatlı'ya geliyor. Polatlı'da borsa var, borsa başkanı Rifat Bey'i kabul etmiyor. Eskişehir'e geliyor. Eskişehir'de Sanayi Odası Başkanı Rifat Bey'i kabul etmiyor. Borsa Başkanı Rifat Bey'i kabul etmiyor. Sadece Ticaret Odası Başkanı kabul ediyor. Büyük bir moral çöküntüsü içinde Kütahya'ya geldi. Kütahya'da onu şey yaptık, karşıladık. O moral bozukluğunu bir etkiyle kaldırmamız lazım. Tavşanlı'ya telefon ettim. O zaman Davut Bey yönetim kurulundaydı. Davulu, zurnayı, halayı hazırlayın. Biz kurban kestin, onu şey yapsın.
Kurban. Kurban da kestik.
Nasıl yaptığınızı bir anlatıver.
Moral bozuk olunca Kütahya'dan da emir gelince biz aynı Cumhurbaşkanı karşılar gibi karşıladık yani kısacası. Daha sonra da konferans salonunda büyük bir toplantı yaptık. Hep spor salonu vardı. Eski spor salonunda doldurduk yani orayı da. Evet, ondan sonrası
Yani böylece Rifat Bey moral buldu ve bu şeyi kazandı. Şimdi Rifat Bey'in kendi yetenekleri de var. Olmazsa olmaz şeylerden ve her zaman da söyler Kütahya'nın, Tavşanlı'nın burada önemli şeysi vardır diye. Tavşanlı için düşüncelerimi de anlattıktan sonra <clears throat> Biraz şöyle eskilerden bir şeyler anlatayım. Ben tam 62 yıldır çalışıyorum. 1961 yılında o tarihlerde babam kerestecilik yapıyor. Kerestecilik yaparken ben onun yanında çalışmaya başladım. Babamın 4 çalışanı vardı. Babamın öğütleri, kendi gayretlerim, biraz evvel şey yaptım. Özellikle sosyal olayların içinde bulunmamla ben bugünlere kadar geldim. Bizim yaklaşık 900 civarında üniversite mezunu şeyimiz var, çalışma arkadaşımız var. Toplamda da bordrolarımızda yer alan yanılmıyorsam 5800 civarında şeyimiz var, çalışanımız var. Tabi bunları sayı olarak şey yapmak, değerlendirmek doğru değil. Doğrusu ortaya getirdiğiniz hizmetlerdir. Tabii bu şeyler kolay olmadı. Bu süreçlerin belli bir zamanında artık benim işten çekilmem, devir planlaması yapmam gerektiği sonucuna vardım. 2010 senesinde, işte 2010 senesinde kaç, 65 yaşındayım. Çocuklarıma işi devretmeye karar verdim. Aldım onları karşıma. Bakın çocuklar, işimizde çalışıyorsunuz. Eğer pişmanlığınız varsa şey yapabilirsiniz, bırakabilirsiniz. İsterseniz şirketten ayrılırsınız, kendinizi ben size sermaye veririm, kendi işinizi kurarsınız. Kızlar için isterseniz hiç çalışmazsınız, evinizde oturursunuz. Onların hepsi dediler ki biz şey yapmak istiyoruz, çalışmak istiyoruz. Bakın dedim, çalışmak istiyorsanız şunu aklından çıkarmayın. Eliniz cebinizde ıslık çalarak başarı merdivenlerine tırmanamazsınız. Bunun şeyleri vardır, kuralları vardır. Benim de tecrübelerim var. Ben dedim bu tecrübelerimi size aktarayım, anlatayım dedim. Tabii çocuklarıma öğütlerim derken onlar aşağı yukarı böyle 30'lu 40'lı yaşlardaydı. Sapanca Oteli yaparken çocuklarla ilgili bir etkinlik yapalım falan diye şey yaptık. Nerelerde yapılıyor oralara gittik, baktık. Anlattılar şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz falan diye. Oo dedim, çok güzelmiş, ben dedim çocuklarımı getireyim dedim, buraları bir görsünler dedim. Dedi ki bizde her yaşa göre çocuk vardı. Sizin çocuklarınız kaç yaşında dedi. Vallahi dedim işte 30'lu 40'lı yaşlarda falan dedim. <laughs> Yani çocuklarım derken bu 30'lu 40'lı yaşlarda anlattığım şeyleri. Ve de onlara dedim ki bunları not alın.
Aldığınız notları da unutmayın. Bunlar not almışlar, bana da verdiler. Böyle seçkin bir topluluk gördüğümde ben bunları aktarayım dedim. Bu notları Davut Bey'e bırakırım, arzu eden olursa Davut Bey'den onu alabilir. Önce şunu söyledim. Başarılı olmak istiyorsanız başarıyı isteyeceksiniz. Başarıyı istemezseniz o kendisi çıkıp sizin yanınıza gelmez.